Evet arkadaşlar, bugün Casper Pad H10 Pen'in tabletimizin kutu açılımını yapacağız. Kutu gerçekten hissiyat ve kalite olarak gerçekten güzel bir hissiyat veriyor insana. Kaliteli. Kaliteli olduğunu hissettiriyor kutu. Evet, kutumuzu açıyoruz. Başta bizi böyle bir şey karşılıyor. Güzel. Ondan sonra tabletimiz. Tabletimiz bu şekilde geliyor. Gerçekten ince bir tablet. Biraz ağır. Kaliteli bir ağırlık yalnız.
Çekeyim mi?
Tabletimizi çıkarıyorum şu anda. Evet, tabletimiz şu anda bu şekilde gözüküyor. Casper marka. Arka kısmı kaliteli görünüyor. Ön kısmı bu şekilde. İnceliği bu şekilde. Ağırlığı gerçekten çok kaliteli bir ağırlık. Bu şekilde bırakıyorum. Geri kalan aksamları burada. Buradan bunu çıkarıyoruz. Bu ben de ilk defa sizlerle açıyorum. Garanti kutuları. Şarj kablosu. Gayet güzel, kaliteli. Şarj başlığı. Şarj başlığımız bu şekilde. Ekstra içerisinde bir kablo daha var. Bir adet.
Bu da aynı şekil. Kaliteli bir kablo. Öyle dandik kablolardan karıştırmayınız. Gerçekten hissiyatı bunun da çok güzel. Ondan sonra garanti belgeleri ve en son olarak kılıfı. Kılıfı da güzel arkadaşlar. İş görür. Evet. Tüm bu şekilde oluşuyor. Ekstra sorularınızı yorumlara atarsanız tekrardan cevaplarım. Abone olmayı unutmayın lütfen.